Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Endeks haftanın üçüncü gününü bugün arkadaşlar sıfır nokta doksan beş negatif tamamladı maalesef ve bugün baktığınız zaman satış baskısını sert bir şekilde gördük. Saat on beşte de Borsa İstanbul'un BIST otuzun en önemli şirketlerinden birisi olan Aselsan'dan dev bir yeni iş anlaşması geldi. Oldukça büyük bir anlaşma ve sözleşme imzalanması. Evet, güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri TUSAŞ arkadaşlar. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecek bir anlaşma deniliyor. Aselsan ve TUSAŞ arasında hava araçları faydalı yükleri kapsamında aviyonik haberleşme, radar, elektrooptik, elektronik harp, seyir sefer ve güdüm sistemlerinin geliştirilmesine ve tedarikine ilişkin muhtelif sözleşmeler imzalanmıştır. Söz konusu sözleşmeler kapsamında teslimatlar iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz yılları arasında gerçekleştirilecektir. Sözleşmelerin bedeli üç yüz yirmi dokuz milyon Amerikan doları tutarındaki kısmı aktive edilmiştir deniliyor. Evet, dolar olarak arkadaşlar üç yüz yirmi dokuz milyon Amerikan doları, e, yani oldukça çok büyük bir rakam. E, yani zaten devlet anlaşması bu ve büyük bir anlaşma ve Aselsan'ı da e, hisse olarak da belli bir noktaya getirebilir. Gerçi Aselsan'ın bu, bu şekilde çok büyük bir anlaşmaları oluyor ama bu sefer herhalde en, en yükseği buydu. üç yüz yirmi dokuz milyon dolarlık bir anlaşma. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar hepinize.